Beşiktaş'ın Avrupa'daki karnesini düzeltmesi gerekiyor. Her transferin tuttuğu bir takım, bir teknik direktör havası oluşmuş durumda. Bu kupayı da önemsemeleri lazım. Avrupa'yı önemsemesi lazım Beşiktaş'ın. Yani zaten beklenen buydu. Yani bu kalitedeki isimler Süper Lig'e geldiğinde çok fark yaratabiliyorlar. Immobile de bunu yarattı. Taraftarlar ya bu kupanın finali nerede oynanıyor? Aa, Bilbao'da oynanıyor. Şunun bir uçak biletlerine bir bakalım dedirtiyorsan bu zaten benim için yeterli bir başarıdır. N'Koudou'nun akıllısına ihtiyacı var Beşiktaş'ın.
Sky Spor'dan herkese merhaba. Beşiktaş Özel'de Emre Zabunoğlu ile birlikte Beşiktaş'ı değerlendireceğiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Beşiktaş iyi başladı sezona ve önünde de bir Avrupa maçı var. Onunla başlayalım istiyorum. Lugano karşılaşması. Geçen yıl aslında eşleşmede Beşiktaş zor anlarda yaşamıştı. Bu sefer nasıl bir eşleşme bekliyorsun?
Bir kere Beşiktaş'ın Avrupa'daki karnesini düzeltmesi gerekiyor. Çok uzun zamandır belki de Beşiktaş tarihinin en kötü Avrupa Kupaları performansı yaşanıyor. Bunun değişmesi lazım. Yani 2015, 2016, 2017'lerde şaşalı bir Avrupa performansından sonra çok ciddi bir düşüş var. Son yıllarda her Avrupa macerası çok kötü geçiyor Beşiktaş adına. Bunun değişmesi çok çok önemli. Yani tabii ki yeni hoca, ligde çok iyi başlangıç ama Avrupa Kupalarında da aynı performansı bekliyorum. Çünkü son yıllarda gerçekten çok da Beşiktaş ayarında olmayan takımlara karşı bile çok zorlanan ve felakete sürüklenen sonuçlar. Yani baktığında Lugano eşleşmesi geçen sezon başlangıcında ya çok da bir herkesin ciddiye aldığı bir eşleşme değildi ama bir teknik direktör değişikliğine neden oldu. O anlamda kritik bir eşleşmeydi ki hala hatta paylaşımlar yapıldı Lugano hesabından işte 10 dakikada 3 gol diye. Gereken cevap verilebilir. Geçen sezon deplasmandaki maçta Beşiktaş çok genç ve eksik bir kadrosuyla orada kazanmayı bilmişti. Yine başa dönersem yani Beşiktaş adına bir kere UEFA Avrupa Ligi'ne girmek önemli. Yeni formatıyla oynanacak 8 takım. Bir de ben hep şunu söylerim. İyi giderken hani bazen şey denir. Yani orası önemli. Kaybetse de kazanma alışkanlığını devam ettirmek önemlidir takımlar adına. Bazen çok beklemediğin bir maçta kaybedersin. O takımın o özgüvenini bozabilir. Yani mesela işte genelde kupa maçlarında yaşanıyor bu tarz şeyler veya Avrupa kupalarında. Bu takımın özgüvenini bozabiliyor. Lugano'yu Fenerbahçe eşleşmelerinde izledik. Hücum anlamında iyi işler yaptılar. Yani Fenerbahçe'ye kendi evlerinde de 3 gol atmışlardı. Kadıköy'de de zorladıkları anlar oldu açıkçası, öne geçtiler.
Beşiktaş iyi yolda ama onu görüyoruz. Yani her transferin tuttuğu bir takım, bir teknik direktör havası oluşmuş durumda. Ben Lugano karşısında da iyi oyun bekliyorum. Yani özellikle geçen sezon Beşiktaş'ta işler kötü gittiğinde o kilidi açacak isimleri bulmakta zorlanıyordu Beşiktaş ama bu sezon onu çözüyor. Lugano tarafında çok özgüvenli açıklamalar var. İşte daha önce Fenerbahçe'nin daha iyi takım olduğu ki yani hocanın tercihidir, olabilir. Ama yine Beşiktaş'a sürpriz yapmaya hazırlanıyoruz. Beşiktaş'a iyi çalıştık diyor Lugano teknik direktörü. Thun'da oynanacak karşılaşma. Lugano'nun kendi stadında değil. İyi bir destek olacaktır Beşiktaş adına ama şu an iyi, istim üzerinde hamleleri hep olumlu karşılık veren bir Beşiktaş var. İyi oynayacağını düşünüyorum açıkçası Beşiktaş'ın. Heyecanla da karşılaşmayı bekliyorum. Söylediğim sebeplerden, yani Beşiktaş bir ara hatırlarsın ilk 20'lere girmişti Avrupa sıralamalarında. Seri başları noktasındaydı. Ya bugün UEFA Avrupa Ligi'ne katıldığı an son sırada.
Onu söyleyecektim abi.
Yani bu çok kötü bir durum Beşiktaş adına.
Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'nde eğer ki gruplara kalırsa ve diğer takımların, katılımcıların işte takımlar değişmezse şöyle bir durum. En az puana sahip olan takım 4. torbada.
Bunu değişen misyon bu olmalı. Yani Sayın Hasan Arat yönetimi geldiğinden beri çok misyonlu, pozitif anlamda hareketler yapıyorlar. Bu kupayı da önemsemeleri lazım. Avrupa'yı önemsemesi lazım Beşiktaş'ın. Anlıyorum lig evet büyük bir rekabet var ama Beşiktaş ismini daha yukarılara taşımak lazım. Bunu daha önce başardı Beşiktaş. Neden yeniden başarmasın? Evet, UEFA Avrupa Ligi'nde de gerçekten çok zorlu takımlar var ama bu ben illa şampiyonluk final anlamında söylemiyorum. Ben aynı şeyi Fenerbahçe için o Mourinho'nun işte Şampiyonlar Ligi'ni kazanamazlık açıklaması üzerine de söylemiştim. Zaten bu kupaları 4-5 tane takım kazanmayı hayal ediyor. Buralarda olmak önemli. Grup artık yeni formata katılmak önemli. Beşiktaş adına kritik bir mücadele. Çünkü yani iyi giden bir hava var. Alabileceğin ufak bir sonuç bile hemen hemen soru işaretleri olacaktır. Yani hemen eleştiriler başlayacaktır. Ya işte bak da ben sana söyleyeyim, iş mesela Lugano maçı dileriz öyle sonuçlanmaz ama olumsuz sonuçlandı. İşte hoca zaten işte ilk kez ciddi takımla karşılaştı. Şöyle oldu, böyle oldu. Geriye düştüğünde cevap veremedi. Bunlara hazır bir taraf var. Yani hazır bir hemen eleştireyim noktasında bir durum var. Şu ana kadar Van Bronckhorst'un da şansı her şey iyi gitti. Yani Galatasaray galibiyeti müthiş bir başlangıç. Ligde üst üste 2 galibiyet. Ama burada herkes Van Bronckhorst tercihini eleştirirken biraz da kendimizi övelim. Burada yine seninle karşılıklı çektiğimiz videoda şunu söylemiştim. Aynı kariyerdeki bir teknik direktör, hatta bence Van Bronckhorst'tan daha düşük kariyerdeki bir teknik direktör Liverpool'un başına geçti.
O yüzden Beşiktaş adına kötü bir tercih olmadığını burada ilk imza atıldığında da söylemiştim. Hala aynı fikirdeyim. İyi bir tercih. Şu ana kadar da yaptığı hamleler, oyuncuları üzerinde bıraktığı karizma şu ana kadar Beşiktaş doğru tercihi yaptığını görüyoruz. Ve bunun doğru zamanda olduğunu görüyoruz. İlk konuşulduğu zaman Fernando Santos döneminde, öncesinde de Van Bronckhorst ismi gelseydi, geçmişti. O an gelse belki de hiçbir şeyin iyi gitmediği, o takımın her hocayı yediği gibi Van Bronckhorst'u da yediği bir durum oluşacaktı. Ama şu an çok doğru zamanda geldi hoca. Ve baktığında da takviyelerde omurga müthiş tuttu. Paulista savunmayı toparladı. Rafa Silva aranan hem orta saha bağlantısı hem de orta sahanın hücuma bağlantısını çok iyi sağladı ve skor katkısı veriyor. Immobile için söylemeye gerek yok. Zaten 5-6 şut çekti, 4'ü gol oldu. Yani bitiricilik anlamında olağanüstü bir yetenek. Bununla Immobile ilgili için de şunu söyleyelim. Yani zaten beklenen buydu. Yani bu kalitedeki isimler Süper Lig'e geldiğinde çok fark yaratabiliyorlar. Immobile de bunu yarattı. Ndour yine girdiği gibi katkı verdi. Can'ı bekliyoruz. Emirhan da girdiği andan itibaren etkili oldu karşılaşmada ki sol bek için de bir alternatif olabileceğini gösterdi. Bir Can şu an kapalı kutu ama o da geçen sezonun iyi yerli oyuncularından bir tanesiydi. Genel olarak her şey iyi başladı Beşiktaş'ta. Lugano maçı için de dilerim aynı şekilde devam eder.
Geçen yılki ben Şenol Güneş'in ilk basın toplantısını hatırlıyorum. Oradaydım. Sen de muhakkak hatırlarsın abi. Çünkü öyle bir hafıza var sende. Şöyle bir soru sorulmuştu. Hani Beşiktaş'ın Avrupa kupalarındaki hedefi, hayaline. Hoca da biraz hani belki gerçek dışı ama kupayı hedef göstermişti. Net bir şekilde hatırlıyorum. Bugün baktığımızda aynı zamanda şuna dönelim. Bugün Beşiktaş'ın eşleştiği Lugano'da Şenol Hoca'nın Beşiktaş kariyerini bitiren takım olmuştu.
Evet.
Van Bronckhorst'a döndüğümüz zaman da aslında Feyenoord'la ben Beşiktaş'ın yapısını da çok benzetiyorum zaten. Şampiyon olmuş bir hoca, Rangers'la Avrupa'da final oynamış bir hoca. Yani uluslararası alanda da büyük başarıları var ki futbolculuk kariyeri de zaten çok üst düzey.
O tartışmasız.
Yani ben şunu söylemek <laughs> istiyorum.
Ligimizin en iyi sol beki.
Bence Van Bronckhorst'u Beşiktaş bu yıl Avrupa'da iz bırakacak bir takım olacak.
Olabilir. Ben hep şunu söylerim. Yani özellikle Avrupa Kupaları performansında. Bir takımın böyle bir başladı turnuva. İkinci, üçüncü maç geçti. Mayıs'ta bu final nerede oynanıyor?
Şunun bir biletlerine bakalım. Bunu sağlayabiliyorsan zaten yani kupayı kazanmak gerçekten çok kolay bir hedef değil. Hedef olarak bence kulüplerimiz bunu özellikle UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde oynayan takımlar için söylüyorum. Şampiyonlar Ligi için çok katmıyorum bunu ama yani bugün Van Bronckhorst şunu başarırsa benim için başarıdır. Beşiktaş kupaya başladı. Bakıyor yeni formatta taraftarlar. Ya bu kupanın finali nerede oynanıyor? Aa, Bilbao'da oynanıyor. Şunun bir uçak biletlerine bir bakalım. Dedirtiyorsan bu zaten benim için yeterli bir başarıdır. Yani kupayı kazanmak tabii ki başka bir şey. Ama o yolda hayal ettirebilmek o benim için yeterli bir başarı. Bunu daha önce Lyon'a elendiğinde de öncesinde de Beşiktaş taraftarı bakmıştı. Ya final nerede? Biletlere bir bakalım.
Ben hatırlıyorum, bir koreografi de vardı hatta Lyon maçında, çok güzeldi.
Hatta evet. Bunu o koreografiyi sağla. Bak herkes hala o dönemi çok iyi hatırlar. Bunu sağlayabiliyorsan benim için Avrupa'da o sezon başarılı geçmiştir. Ama son yıllarda Beşiktaş'ta maalesef yani ilk iki maçta neredeyse bu gruptan çıkamayız noktasına gelinmişti. Bence bunu sağlamak Van Bronckhorst adına yeterli bir başarı olacaktır. Bu performansın değişmesi önemli. Ben daha önce Rangers'ta da final oynadı. İlla final oynasın veya şampiyon olsun noktasında değilim. Dediğim gibi taraftara final nerede oynanıyor ya bir biletlere bakalım bu finale gidilirmiş dedirtirse bu yeterli bir başarı olur benim için. Çünkü elde çok tecrübeli bir kadro var. İyi yıldızlarla harmanlanmış. İyi de mücadele ediyor Beşiktaş. Hemen ya iki maç kazandı hemen işte şampiyonluğu hayal ediyor noktasında değilim ben ama doğru eşleşmeler, doğru fırsatlar geldiğinde belli noktalara gelinebilir diyorum. Yine söylediğim gibi yani o bir final neredeymişe baktırsın taraftara.
Abi Beşiktaş'ta kadro yapılanması da sürüyor aslında. Van Bronckhorst'un da basın toplantısında bazı açıklamaları vardı. Bunlardan bir tanesi Aboubakar'la ilgili. Kendine yeni bir sayfa açması daha iyi olur dedi onunla alakalı. Sen ne söylersin?
Herhalde Aboubakar'ı net olarak düşünmediğini görebiliyoruz. Ben bir hatta ilk çektiğimiz hatırlarsın videoda bir barışma bekliyorum demiştim yani zorunluluktan ama hoca Mustafa gibi bir sürpriz çıkardı bizlere ve
Bu arada çok enteresandır bence. Çünkü yerli bir teknik direktör gelse bence Aboubakar'ı kesinlikle rotasyona dahil ederdi.
muhtemelen ederdi. Ama burada biraz kulübün de sanki kararı var. Buradan sonra herhalde Aboubakar'la Beşiktaş'ın dikişi tutmayacak gibi. Ben böyle öngörmemiştim. Yani şimdi hani videoyu çıkarıp ya sen böyle diyordun diyenler olabilir. Orada benim öngördüğümden farklı bir durum ortaya çıktı.
Artık Aboubakar'la bu dikiş tutmayacağı belli ve zaten hocanın kafasında da yok bence. Hoca Immobile, olmazsa Mustafa, Semih, olmazsa Rafa Silva'yı da öne atabiliyorsun. Belki de Aboubakar'dan ve Muleka'da ayrılıyor. Aboubakar ve Muleka'dan çıkıldıktan sonra belki oraya bir forvet transferi de olabilir. Öncelik hedef sol bek, stoper ve kanat. Ki Sayın Başkan Hasan Arat'ın da düzenlediği basın toplantısında söylediği biz 3 transfer daha yapacağız. Bunlar da benim öğrendiğim, Beşiktaş'ı takip eden, iyi takip eden gazeteci arkadaşlarımdan da öğrendiğim bir sol bek veya bir bek, daha doğrusu sağ da olabilir, sol da olabilir. Bir stoper, burada da Koli'den belki çıkılabilir. Bir de kanat oyuncusu. Ama Aboubakar ve Muleka'nın ikisinin birden ayrıldığı senaryoda belki Beşiktaş bir forvet katkısı da yapabilir. Ya Aboubakar yani yedek kaldığında çok mutlu kalacak bir oyuncu değil. Aldığı maaş ortada. Immobile'yi de kesme ihtimali prime dönemlerinde evet büyük bir rekabet yaratabilirdi ama bu rekabeti ortak alıp Beşiktaş'a daha iyi seviyeye çıkarma noktasında çok uyumlu bir oyuncu değil Aboubakar. Bu anlamda herhalde bence Van Bronckhorst da bunu fark etti. O yüzden de Aboubakar'ı düşünmüyor. İsviçre'ye de götürüldü ama kadroya alınmadı. Biraz o <laughs> anlamda da yani mobbing tarzı bir şey de uygulanıyor açıkçası. Hayırlısı olsun. Emekleri oldu Beşiktaş'a. Ben iyi dönemleri olduğunu düşünüyorum. Evet, Beşiktaş taraftarının kızdığı dönemler olsa da bence mesela bu sezon form tutsaydı ve kadroya düşünülseydi, nasıl geçen sezon çok kötü performans gösteren oyuncular bu sezon daha iyi performans gösteriyor. Aboubakar da onlardan bir tanesi olabilirdi. Baktığında Beşiktaş şu an sezona inanılmaz bir başlangıç yaptı diyorsun. 3 tane yeni var. 8 tane oyuncu aynı. Yani Immobile, Paulista, Rafa Silva yeni eklenenler, gerisi aynı baktığında. Aboubakar da belki de o anlamda iyi bir performans sergileyebilirdi ama o bağlar kopmuş. Hayırlısı olsun. Dilerim bir an önce ayrılır çünkü yabancı işte Chamberlain sorunu da var. Muleka da gidecek. Çünkü 16 yabancısı var Beşiktaş'ın. Chamberlain, Aboubakar gittiğinde 14'e düşüyor. Muleka gitti 13. Şu an bir tane alabiliyorsun. Ve bir tane alsan bile iki tanesini kulübeye koyamıyorsun. Bu anlamda iyi değerlendirilmesi lazım.
Muleka'nın ayrılığı sonrası bu arada Angelo'nun transferinin açıklanmasını bekliyoruz artık. Çünkü o transferde de sona gelindiği söylenmişti. Ben bir Angelo değerlendirmesi alabilir miyim senden?
Mesela Ndour da genç bir oyuncu ve hakikaten yetenekleri ortada bir oyuncu. Yani bu oyuncular büyük takımların yatırım yaptığı oyuncular. Sayın Hasan Arat da bu tarz kulüplerle bağlarının olduğu ve buralardan oyuncu transfer edeceğini söylüyordu.
Ben şeye çok takılmıyorum bu arada. Hani satın alma, opsiyon ve benzeri şeyler. Beşiktaş son yıllarda satın alma opsiyonu olan hiçbir oyuncuyu alamadı. Satın alma opsiyonu olmayan oyuncuları tutabildi. Mesela Ghezzal ve Rosier'de yoktu satın alma opsiyonu.
Talisca'nın, Aboubakar'ın vardı.
Tuttu. Talisca'sı, Aboubakar'ı, bir sürü oyuncuda satın alma opsiyonu vardı. Hiçbiri alınamadı. Yani o satın alma opsiyonuna çok takılmıyorum ben o anlamda. Angelo izlediğimiz videolarda Beşiktaş'ın öyle bir oyuncuya ihtiyacı var. Yani dribbling yapabilen, çizgiye inebilen, öne geçtiğinde hızıyla katkı verebileceği bir oyuncuya da ihtiyacı var. Genç de bir oyuncu. Anladığım kadarıyla limitle ilgili de durumlar var. Hani çok bonservis ödenmeden halledilmeye çalışıyor. Katkı da verilmesi çalışan oyuncular, yetenekli oyunculara bakılıyor. Ama kanat oyuncusuna net ihtiyacı var Beşiktaş'ın.
Bence de ve özellikle bu kanat oyuncusu hani Beşiktaş'ın üretkenliğine katkı sağlayacak bir kanat.
N'Koudou'nun akıllısına ihtiyacı var Beşiktaş'ın.
O <laughs> biraz pahalı.
Biraz daha akıllısı ama o da işte pahalı oluyor N'Koudou'nun akıllısı.
<laughs> Biraz pahalı abi. Premier Lig'de transfer dönemi biraz daha erken bitiyor. Başkan Hasan Arat onu işaret etmişti. Oradan karşımıza fırsatlar çıkabilir dedi. Beşiktaş da böyle fırsat transferlerini sever. Var mı bildiğin bir isim veyahut da nasıl bir profil, hangi mevkiye oyuncu bakılıyor Premier Lig'den?
Yani Premier Lig bazlı olduğuna emin değilim ama işte Angelo bakılıyor. Bir stoper bence transfer edilmesi lazım. Yani şu an bu takımın en büyük eksiği Paulista'nın yanına o kalitede iyi bir stoper. Bence iyi bir stoper Beşiktaş'ın şampiyonluk hayallerini de başka bir noktaya getirir. Yani bu takımın mutlaka transfer dönemini iyi bir stoper transferi yapmadan tamamlamaması lazım diye düşünüyorum. En önemli durumlardan bir tanesi. Sol bek, yani Masuaku Emirhan ikilisi idare edebilir. Bence sağ beke bir transfer daha da verimli olabilir ama Onur'u da belki kullanmak isteyecektir hoca. Bu arada yani yabancıdan dolayı işte 12'yi tutabiliyorsun. Belki bir yerli takviyesi de bir bölgeye yapılabilir. Ama genel olarak her şeyin olumlu gittiği bir Beşiktaş var. Kısa sürede, yani bu kolay değil. Çok kötü bir durumdan alındı. İki tane kupa eklendi. Artına ligdeki ya, en son maçta gördük. Hayal eden bir Beşiktaş taraftarı var. Umutla gelen bir Beşiktaş taraftarı var. Bu anlamda önemli bir iş başardığını düşünüyorum. Hem Hasan Arat'ın hem de Van Bronckhorst'un. Bunu sadece oyuncular değil, yani teknik direktör olarak bu kısa sürede bu uyumu sağlaması ve kısa sürede bir teknik direktör izi bırakması çok olumlu bir gelişme. Dilerim sezon boyu aynı şekilde devam eder. Çünkü bizim ligimiz kolay değil. Böyle bir iki sendelediğinde çok eleştiriye bekleyen, hemen işte ya olmayacaktı, şöyleydi, böyleydi bekleyen bir sürü kişi olduğunu düşünüyorum. Burada tekrar ayağa kalkabilmek çok çok önemli olacak.
Burada ben de parantez açabilirim. Van Bronckhorst'un futbolculuk kariyerine, çünkü yani Barcelona, işte Feyenoord yıllarca büyük takımlarda oynadı, şampiyonluk mücadelesi verdi. Bu stresi iyi biliyor. Kupa kazanmanın nasıl bir his olduğunu ve o yolu çok iyi biliyor. Bence sonunda başarılı olur olmaz bunu bilemeyiz ama Beşiktaş'ı yarışmacı bir takım yapacaktır. Taraftarın istediği o heyecanlı futbol, ön alan baskısı, hani topla daha çok oynayan bir Beşiktaş izletecektir bize. Günün sonunda bence Beşiktaş çok iyi bir tercih yapmış.
Keyif alıyor Beşiktaş taraftarı. Bugün bu sezon kombinesi olan şanslı, keyifli bir Beşiktaş, baskılı bir Beşiktaş, arzulanan Beşiktaş'ı izledik. Tabii ki daha erken, daha durumları da göreceğiz. Kötü dönemleri de olacaktır bu takımın. Buralarda ayağa kalkabilmek önemli. Şu an için her şey yolunda gidiyor Beşiktaş'ta. Daha haftalar boyunca da konuşmaya devam edeceğiz Beşiktaş'ı. Yani geçen sezonki o üzgün, çok boynu bir Beşiktaş taraftarını şöyle dik duran, şöyle etrafa bakan, ben geldim geri döndüm diyen noktasına çok kısa sürede getirdi Van Bronckhorst ve futbolcular.
Boynu bükük Beşiktaş.
Dilerim böyle devam eder. Çünkü lig açısından da Beşiktaş'ın yarışta olması çok çok daha keyifli bir hale getiriyor bu durumu. Zaten ligde yani aynı şeyi Avrupa Kupası'nda söylediğim şeyi lig için de söyleyebilirim. Şampiyonluk zaten bir takım şampiyon oluyor ama o sonuna kadar o heyecanı hissetmek, hayal kırıklığıyla da oluşsa sonunda o yol çok keyifli bir yol. Yani şampiyonluğun yolunda olabilmek çok keyifli. Zaman zaman hayal kırıklıkları yaşayabiliyorsun. Kaçan mesela Slaven Bilic'te öyle olmuştu. Evet, çok iyi bir sezon. Sonunda hayal kırıklığı yaşandı ama herkes o sezonları hala güzel hatırlar Beşiktaş'ta. O yola girmek lazım. O 15. haftadan itibaren sezon bitsin diye bekleyen bir takımdansa sezon sonuna kadar mücadele eden bir takım olmak her takım taraftar için güzel bir şeydir. Şu anda gördüğümüzde Beşiktaş bu yola baş koymuş durumda. Güzel de takviyeler gelirse, söylenildiği gibi 3-4 takviyeyle bu takımın çıtası, seviyesi de daha iyi noktaya gelebilir. Bu isimler geldiğince de tekrar konuşuruz zaten.
Son parantez şununla bitirmek istiyorum. Bilic dönemindeki Beşiktaş belki şampiyon olamadı ama Şenol Güneş'in başarıyı yakaladığı takımın mimarlarından bir tanesiydi. O kadroyu, o oyuncu havuzunu kuran teknik direktörlerden bir tanesi Bilic'ti. En azından Van Bronckhorst bunu başarabilir Beşiktaş'ta yine.
Evet, onu başarabilir. Kendi de şampiyon olabilir. Bekleyip görmek lazım.
Abi sezon boyu seninle zaten Beşiktaş'ı değerlendireceğiz. Avrupa Ligi serüvenini, şampiyonluk yolunu değerlendireceğiz. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, konuşmaya devam ederiz. Lugano karşısında Beşiktaş'a başarılar diliyorum. Dilerim geçen sezonun daha iyi bir performansı olur ve Avrupa Kupalarında iz bırakan bir Beşiktaş izleriz.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı sezon boyunca çektiğimiz bölümlerde ben Emre abiye soracağım. O da sizin için cevaplandıracak. Teşekkürler.
Teşekkürler.